böyle bir ana muhalefet partisinin Türkiye'nin geldiği noktanın çok gerisinde kaldığı aşikardır. Zorla güzellik olmuyor. Başkan demekle başkan olunmuyor. Kongreden çıkmakla da lider olunmuyor. Değerli arkadaşlarım, tabii ben kendisine biraz daha teferruatlı bir mektupla cevabı veriyorum. Bugün yarın kendisine ulaşacak. Ve tabii bununla da kalmayacak. Yine o bunları devam ettirecek. Çünkü sermaye yok. Değerli arkadaşlarım, bugün grup toplantımızın hemen ardından resmi temaslarda bulunmak üzere Almanya Federal Cumhuriyeti'ne hareket ediyoruz. Almanya'da Almanya ve Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren önemli bir yıl dönümünün etkinliklerine de katılacağız. Bildiğiniz gibi bundan tam 50 yıl önce 30 Ekim 1961'de Türkiye ile Almanya arasında bir iş gücü anlaşması imzalandı. İkinci Dünya Savaşı'nda neredeyse tamamen yıkılmış ve ayağa kalkmaya çalışan Almanya'nın imarı için ülkemizden binlerce vatandaşımız eşlerini, çocuklarını, ailelerini bırakarak gurbete gittiler. Almanya'ya misafir işçi olarak giden kardeşlerimiz orada yerleşerek bugün artık neredeyse dördüncü nesle ulaştılar. Bugün Avrupa'da bu şekilde gurbete çıkmış 6,5 milyonun üzerinde bir Türk nüfus bulunuyor. Acıyla, hasretle, gurbetle yoğrulmuş 50 yıl. İşçilerimiz için gerçekten zor geçti. Emekleriyle bulundukları ülkelerin imarına, kalkınmasına çok önemli katkılar sağlayan gurbetçilerimiz ırkçı saldırılara, asimilasyona, ayrımcılığa maruz kaldılar ve halen de kalmaya devam ediyorlar. Göçün 50. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen etkinlikler işte bu sıkıntıların ve sorunların ele alındığı bir fırsata da dönüştü. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımız 2 gün sürecek bir sempozyum düzenliyor. Bugün akşam biz bu sempozyumun gala yemeğine katılarak vatandaşlarımızla hasret gidereceğiz. Yarın da Almanya Dışişleri Bakanlığı tarafından düzenlenen bir etkinlikte Sayın Merkel'le birlikte birer konuşma yapacağız. Bu etkinliklerin ardından Sayın Merkel'le birebir ve heyetler arası resmi görüşmelerimiz olacak.
Tabii ki başta terör ve Almanya'daki vatandaşlarımızın sorunları olmak üzere her meseleyi ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Yarın akşam saatlerinde Almanya'dan Fransa'nın Cannes şehrine geçeceğiz. Bildiğiniz gibi gelişmiş 20 ülkenin katılımıyla gerçekleşen G20 zirvesi 3-4 Kasım tarihlerinde Fransa'nın Cannes şehrinde toplanıyor. Küresel ekonomiye ilişkin önemli müzakerelerin yapıldığı, önemli kararların alındığı bu zirvede Türkiye olarak deneyimlerimizi, öneri ve eleştirilerimizi katılımcılara aktarma fırsatımız olacak. G20 marjında birçok ülkenin liderleriyle de baş başa görüşmelerimiz olacak. Ayrıca zirve kapsamında düzenlenen ekonomi politikaları konulu iş zirvesi oturumunun başkanlığını da bizzat yapacağım. Bu arada dün bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler Bilim, Eğitim ve Kültür Teşkilatı, yani kısa adıyla UNESCO, Paris'te yapılan genel konferansında Filistin'i üye olarak kabul etti. 107 ülkenin evet oyuyla ve 14 ülkenin hayır oyuyla, bu arada yanılmıyorsam 54 ülkenin çekimser kalmasıyla bu iş böylece neticelendi. İnşallah bundan sonraki oylamalarda yine bu hoşgörüyle, bu kabulle gerçekleşir ve Filistin'i görmeyi arzu ettiğimiz yerlerde büyük bir güçle görürüz. Türkiye olarak Filistin'in UNESCO'ya üyeliğini öneren karar tasarısının ortak sunucuları arasında yer aldık. Filistin'in üyeliğini güçlü şekilde destekledik. Dün bir hak teslim edildi aslında. Filistin UNESCO'da saygın bir üye olarak yerini aldı. Filistin'in Birleşmiş Milletler'e üyeliğini de Türkiye olarak güçlü şekilde destekliyoruz ve destekleyeceğiz. UNESCO üyeliğinin ve bu üyelikle birlikte başlayan yeni sürecin Filistinli kardeşlerimize, Filistin'e hayırlı olmasını diliyor.